Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kupa yolundan bir şeyler biriktirmiştim. Daha sonra aşağıdan sezonda da biriktirmiştim. Onları açacağız. Evet. İlk önce neden başlayalım? Düşünüyorum. Buldum. İlk önce bence yukarıdan aşağı gidelim. Kupa yolundan başlayalım. Açılması bekliyorum ben. Siz durun.
Kick out of this.
Oldu arkadaşlar. Şimdi sesini kısmalıyım. Evet. Şuraya gidelim. <clears throat> Aa. Hayır. Şaka gibi. Sadece altın kalmış. Arkadaşlar 12 tane şeyimiz var burada. Evet. İlk önce bu. Evet. Sayısı. Şimdi benim annenin Star diyesini 100 şey. Evet. Hadi bir benim alalım. Ani ani. Kuni kuni. Sati sati. Muni muni. Ha. Ender de demeye gerek yok ama. 1000 altın. Hadi. Evet. Ani ani. Kuni kuni. Sati sati. Ronaldo Messi. Ronaldo Messi mi? Evet, Ronaldo Messi yapacağız. Şu hatadan nefret ediyorum ben ya. Aşılı varsa artık sinirlenirim. Evet arkadaşlar. Ronaldo Messi mi? Ronaldo, Messi, Messi, Ronaldo. Hiçbiri. 10 elmas, 11 elmas mı oldu değil mi? Messi yapayım amca. Ani ani, kuni kuni, sati sati, sayınca. Sevgisi bu yazdı. <gasps> Açıyordum. Evet arkadaşlar, aldıklarımız bu kadardı. 3 dakikalık oldu. De kupayla ilerleme var mı? Sonraki hedef Arkadaşlar 8000 olana kadar video atmayacağım. 8000 olunca hep beraber olacağız. Evet, görüşmek üzere. Arkadaşlar görüşmek üzere ve bay bay. Her şey olmadı. Bir dakika.